Her an. Şimdi de. Her şimdi gelecekte yaşayacağımız olgu, olayları, yani birebir deneyimleyeceğimiz yaşamın içindeki olayları yarattığımız andır. Zaten şimdi de yaratabilirsiniz. Geçmişte ya da gelecekte yaratamazsınız. Şimdi de olma halinde olursanız, ister bu bedende burada olun, ister zihninizde, imajinasyonda olun. Onu hissettiğinizde, yani duygunuzdaki karşılığıyla eşleştiğinde gözünüzü açarsınız, gözünüzün önünde istediğiniz şey. Her an geleceğinizi tekrar yaratırsınız. Gününüzü değil, her şeyinizi.
Elif Hanım, Aşkın Bey birine aşığım ve o kişiyle evlenmek istiyorum. Onu hayatıma nasıl çekebilir, çekerim? Lütfen bu konuda yardımcı olur musunuz?
Hayatınıza çekemezsiniz. Bakın, onu gerçekten istiyorsanız, gerçekten istiyorsanız onunla birlikte olduğunuzu düşünün. Film gibi düşünün ama. Onunla birlikte geçirdiğiniz vakitleri düşünün. Onunla yaptığınız şeyleri düşünün. Onunla evlendiğinizi, ne bileyim, birlikte tatillere gittiğinizi, çocuklarınızın olduğunu, birlikte yaşlandığınızı. Ya bunu bir film gibi düşünün. Ama bunu yaşayın gerçekten istiyorsanız. Hani ona aşığım demekle aşık olduğunuzu bilemezsiniz. Gerçekten bunu hislerinizle istiyorsanız zaten gelir o adam yalvarır, önünüzde diz çöker, evlen benimle diye yalvarır. Bunları da yaşarsınız zaten. Zaten bu özün, Tanrı'nın ya da yaratıcının isteği nedir biliyor musunuz? Burada o ruhunun istediği şeyleri birebir deneyimlemek, o neşe, mutluluk, sevinci. Bu çok güzel yani. Aşık olduğunuzu hissediyorsanız zaten sorudan belli, içinden aşk fışkırıyor böyle, o kadar heyecanlı. Bunu yapın. Yapın zaten yaşarsınız da, çok güzel olur.
Şu soru biraz uzun ama isterseniz öğretmenim.
İyi, ne güzel. Yani kim olduğu da yazmıyor burada ama.
Hızlı geçtiği için çekemiyoruz.
Yani şunu sormuş. Diyor ki bu da üç seviyesi: duyusal gözlem, düşünce gözlemi, duygu gözlemi. Ben onun duygu değil moral seviyesi olduğuna kanaat getirdim. Şu an sabahtan akşama hiç moralim aşağı inmiyor. Kaslarım gelişti. E çok güzel. Soru değil bu.
Hı hı.
Güzel bir şey yapmış. Zaten anlattığımız, tabii bakın orada he, he, daha çok güzel.
Ümit Çolak, ben yazdım abicim. Özüm, özü yazmış.
Yani bakın isimler değişebilir. İsimlere, cisimlere takılmayın. Bu da da buna farklı isimler koyuyorlar. Ben farklı bir şeyler söylüyorum. Başka bir öğreti başka bir şey söylüyor.
Ben duyu diyorum. Dinimizde özün gözü diyorum. O da kalp gözü diyor mesela İslamiyet'te. Aynı şey aslında bakın. Ama ben ne yapıyorum? Şu an benim anlayışımla, benim literatürümdeki kelimelerle bunu anlatmaya çalışıyorum. Belki daha anlaşılır olur diye bunu yapıyorum. Ama iyi yapıyor Ümit kardeşimiz. Moral de diyebilir, sevinç de diyebilir, neşe de diyebilir. İsmi hiç önemli değil.
Hı hı.
Önemli olan ona hissettirdiği o haz. Eğer o içindeki haz ona böyle mutluluk, neşe veriyorsa doğru yoldadır. Bana sormasına da gerek yok. Onun isminin ne olduğu da hiç önemli değil.
Evet. Sevilay Peker. Bu arada çok hoş bir çiftsiniz. Kalbim ısındı. Teşekkür ediyoruz ona da biz de.
Ha, teşekkür ederiz. O da Buda gibi oturmuş kameranın karşısında bana yardımcı oluyor. Evet. Bu akşamlık bu kadar yeter diyelim. Aslında amacım şuydu. Ben kısaca şunu anlatayım o zaman ben size. Ee, ilk yaratıcı güçten, özden başlayıp ana bilinç, düşünce, düşünce okyanusu, beden, düşüncenin e, e, ana zihin, beden zihni, beden bilinci, bilinçaltı, bedene bağlı öz ve bunların işletim sistemini anlatmak istemiştim ben size. Neden? Eğer ki hani araba örneğinde verdiğimiz gibi direksiyonun, vites kolunun, pedalların, aynaların ne işe yaradığını bilirseniz o arabayı nasıl kullanabileceğiniz konusunda fikirleriniz olur ve çok rahat da bindiğinizde kullanırsınız. Artık sizin olağan düşünceniz olur, dediğim gibi biner gidersiniz. Bunu e, yapabilmek adına bunları anlatmak istemiştim. Ama e, aslında bu da çok sevindirici. Katılım çok fazla. E, sürekli sorular var. E, kırmamak için de onu bıraktım. Sorulara döndüm. E, farklı bir yere gitti. Olsun, hiç önemli değil. Bu da faydalı.
O zaman Gönül Hanım sorusunu da okuyalım, bitirelim.
Tabii.
Ruhumuz mu bize ruhumuz mu bize ihtiyacımız olanı hayal ettiriyor, yoksa biz mi hayal etmeye karar veriyoruz?
Ruhumuz bize hissettirir. Yani aslında nedir biliyor musunuz? Ya canım tatlı istiyor ya da baklava istiyor demek bile ruhunuzun istediği bir şeydir. Siz zannedersiniz ki bedeniniz istiyor. Evet, bedeniniz de ister ama içinizde bir istek uyanır. Ya denize gitmek istiyorum, hadi denize gidelim dersiniz. Ruhunuz size onu fısıldar. Zaten sizin istediğiniz de odur. Onu duyduğunuz anda onu yapmaya başlarsınız. Ama maalesef şu an birçok kişi bunu yapamıyor. Yani o içinden gelen sesi duyamıyor ve hep gelen sesleri de bastırıyor maalesef. Yani hayatı yaşamadan çoğu paketleniyor gidiyor mezarlığa.
Eğer bunları yapıyorsanız çok iyi. Çok güzel. Yani o sesin nereden geldiği önemli değil. Sizin içinizde bir huşu, böyle bir e, mutlulukla sevinç arası bir şey, istek uyandırıyorsa, ruhtan da gelse, özden de gelse fark etmiyor. Ana kaynaktan geliyor. Hepsi zaten onların. İçinizde böyle bir sevinç, neşe, huzur bir şey, mutlulukla arası böyle karışık bir şey oluşturuyorsa, gıdıklıyorsa yani böyle, yapın onu. Tabii kimseye zarar vermeden, hani çünkü isteklerin sınırı yok biliyorsunuz. Yapın. O ruh ve öz zaten birlikte. Neden? Öze bağlısınız. Öz iradeyi veriyor. Her şeyi yapabilme yetkisi. Ruhunuz dediğim gibi sizin duygularınızı var olduğunuzdan bu yana her şeyinizi kaydediyor. Sizin ihtiyacınız olan, isteğiniz olan şeyler için sizi güdülüyor. Bunu yap, bunu yap. Oradan sessizce konuşuyor. Özünüzün sesini dinlediğinizde, bunları birleştirdiğinizde tam da doğru şeyi yaptığınızı görüyorsunuz. Bir zaman sonra bir şey düşünmüyorsunuz. Zaten o ön lobunuzda falan bir şey düşünmeye de gerek kalmıyor. Ha ben onları niye anlatıyorum? Ben yapıyordum. Ondan sonra artık ne oluyor biliyor musunuz? Artık öyle bir hale geliyor ki her şey istediğiniz şekilde devam ediyor. Yani her sabah kalktığınızda tam da istediğiniz hayat oluşuyor. Yani süt istiyorsunuz, komşu süt getiriyor. Ya daha gidip almıyorsunuz bile. Yani anlatabiliyor muyum? Ya da bir şey oluyor ve siz sadece olma hali içinde yaşıyorsunuz. Ne kadar mutlu oluyorsunuz. Aa, ne güzel, o da güzelmiş diyorsunuz ve o anda biz mesela oturuyoruz, bir biniyoruz, bir bakıyoruz dört saat bir yol gitmişiz, başka bir yerdeyiz şimdi. Ya ne zaman geldik? Daha az önce evde oturuyorduk, kahve içiyorduk falan oluyoruz böyle. Ama tam da istediğimiz şey orada oluyor. Ay, burası ne güzelmiş falan diyoruz. Böyle daha değişik yerlere gidiyor.
Elif Bey, lütfen bu dediğiniz konuyla ilgili video daha yaparsanız sevinirim yazmışlar.
Hangi konuyla ilgili?
Sanırım bu önceki
Ha evet, onu gerekirse ben şey yapabilirim onu.
dinleyip yaparız dedim.
Canlı yayın yapmayabilirim. Çünkü şey, bu çok güzel oluyor. Canlı yayını da çok seviyorum. Neden seviyorum biliyor musunuz? O anda içimdeki ses neyse onu söylüyorum.
Ve bizde, bizde oturuyorlar değil mi?
Ha evet, evimize misafir oluyorsunuz. Biz size misafir oluyoruz.
Evet.
Ya birebir e, şey çok güzel canlı yayında. Olduğu gibi. Yani ne varsa onu veriyor. Oradan alıp buradan <laughs> bakmıyorum yani. İçimde ne varsa olduğu gibi.
El, Elif Hanım da emeğinize teşekkür ediyorum diyor.
Tamamen doğaçlama. Biz teşekkür ederiz. Onlar bizi evine misafir ettiği için. Bu akşamlık bu kadar diyelim. Teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.